LÖSEV 1998 yılında kuruldu ve o zamanlar ne yazık ki başarı oranımız %10'lardaydı. Hematoloji camiası olarak 100 lösemili çocuğun ne yazık ki 90'ını kaybediyorduk. Bir şeyler yapmak lazımdı, bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyordu. Çünkü çocuklar lösemiden ölmüyorlardı, enfeksiyondan ölüyorlardı, bakımsızlıktan ölüyorlardı, açlıktan ölüyorlardı, parasızlıktan ölüyorlardı. Bir şeyleri değiştirmemiz gerekiyordu. İşte o zaman 5 arkadaş el ele verdik. Bir masa, bir sandalyeyle LÖSEV'i açtık Ankara'da. Bir hastane yapmaya başladık. Tamamen bağışlarla. O zaman dönemin Cumhurbaşkanı, 9. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel vardı ve o elimizden tuttu. Bize büyük destek oldu, manevi destekleri oldu. Biz de tuğla tuğla o hastaneyi yaptık. Paramız yoktu, borcumuz çoktu ama dedik ki yine de biz parasız yapalım bu hastaneyi. Çünkü bize gelecek olanların parası olmayacaktı. İneğini sattırmak ya da bileziğini sattırmakla biz bir şey elde edemeyecektik. Bir de bütün çocuklar eşittir ve mükemmel tedaviye hepsinin eşit şekilde ulaşma hakkı vardır diye düşündük ve parasız bir hastane yaptık. 20 yılın sonunda biz %10'larda aldığımız başarı oranını %92'ye çıkarttık. Future LÖSEV diye bir oluşum oluşturarak geleceğin LÖSEV'ini yaratmaya çalışıyoruz. Diliyoruz ki ülkemizde hiç kanser yapan etkenler kalmasın ve hiçbir çocuğumuz lösemi olmasın. Bunun için de hem Çevre Bakanlığı hem Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı hem de Sağlık Bakanlığı, özellikle Sağlık Bakanlığı çağrımız var. Gelin dördümüz bir masada oturalım. Kanser ve lösemiyle nedenleriyle bir savaşa girelim. Çünkü her yıl 200-250 bin kişi yeni kansere yakalanıyor. Çok hızlandı ve lösemi de çok artıyor. 55 günlük bebekler lösemi olarak geliyor. Bütün genç kızlarda meme kanseri görülmeye başladı. Kolon kanseri görülmeye başladı. Ve bizim buna bir dur dememiz lazım. Yaklaşık günde 600 kişi ölüyor bu hastalıktan Türkiye'de. İran'la İsrail savaştı. 9 gün savaştılar. Birbirlerini bombaladılar. 600 kişi öldü. Bizde her gün 600 kişi ölüyor. Maden arama bahanesiyle siyanür korkunç kanserojendir. Her yere yayıldı. Asbest ne yazık ki depremden sonra kontrol edilmedi. Asbest bütün Türkiye'ye yayıldı. Yeraltı sularına yayıldı. Yerüstü sularına yayıldı. Radyasyonla hiçbir mücadele yok. Hiçbir eğitim yok. Çok fazla yayıldı. Sigarayla hiçbir mücadele yok. Elektronik sigara yasak olmasına rağmen her yerde serbest elde ediliyor. Uyuşturucu bütün gençler arasında, hatta genç diyemeyeceğimiz çocuklar arasında bir salgın halinde arttı bağımlılık. Bütün bunlarla savaşabilmemiz için eğer Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanlarıysa ve çocuğa, insana değer veriyorlarsa LÖSEV'in bu çağrısına kulak verirler ve biz bir araya geliriz. Tedavisi çok pahalı bir hastalıktır. Sosyal Güvenlik Kurumu yani SGK dediğimiz kuruma da sözümüz var. Verdiğiniz parayla 3 lira idrar tetkiki, 5 lira kan tetkikiyle hiçbir lösemi hastası tedavi olamaz. Siz bizim maliyetlerimizin onda birini bile karşılamıyorsunuz. Lütfen insana değer verin, çocuğa değer verin ve lösemi kanser tedavilerinin tamamını karşılayacak şekilde kendiniz bir formül bulun. SGK kurumunun ödemekle zorunlu olduğu şeyleri, ilaçları vermesini diliyoruz. Bunu mahkeme kanalıyla, avukatlar kanalıyla, hakimler kanalıyla elde etmek çok insanlık dışı bir şeydir. Çünkü gecikiyoruz. Zamanında o ilacı alamadığı için 3 ay sonra, 5 ay sonra mahkeme kararıyla alınan bir ilacın faydası olmuyor. O hastayı kaybediyoruz. SGK'nın da gelsin, LÖSEV'le birlikte işbirliği yapsın. Birlikte bu soruna çözüm bulalım ve nasıl bir bütçe ayıracağız ve hangi ilaçları ödeyeceğiz bunu tartışalım. Biz çünkü kar amacı olmayan bir kuruluşuz. Hastanemizin de kar amacı yok. Devletin üstünden büyük bir yükü alıyoruz. Lösemi gibi, kanser gibi büyük bir yükü tamamen parasız tedavi ederek alıyoruz. O nedenle bizimle işbirliği yapmaları bence onlar için şart.